Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldim ve yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerdeki indirimli ürünleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım Şok Marketlerde bu hafta ne gibi indirimli ürünler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Papya'nın tuvalet kağıtları var.
En arkada bir de armut onundan Onu yapacağım.
Bunlar on ikili olarak satılıyor. yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde yüz yirmi liradan altmış liraya düşmüş arkadaşlar. Bunlar on ikili olarak satılıyor ve solo tuvalet kağıtları da indirimde.
Poşet alacaksın.
Bunlar da yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde doksan liradan kırk sekiz liraya düşmüş ve e, solo dev kağıt havlular da şu anda indirimde.
Bir şey diyeceğim. Bu e, sütaş peynir var ya. Şeyin altı, şeyin arkasındaydı. Bir sürü on tane on tane var.
Bunlar da yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde yüz liradan elli beş liraya düşmüş arkadaşlar.
Kimse kendisi getirmiştir mi koydun mu? Bir sürü var.
Ve burada da e, Bingo Oksijen e, çamaşır suları var.
Şimdi neyse fiyat buldum,
Bunlar da bin sekiz yüz elli iki milimlik.
Dalı e, bizden yardım için geliyoruz.
E, şu anda yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde altmış sekiz liradan kırk dört liraya düşmüş.
E, orada da iş var. Kopan bir harika.
Bu şekilde arkadaşlar.
Sen bir sana bir şey diyeceğim. Farklı getirdiği aldım tamam mı?
Mars e, duş jelleri de indirimde.
Sonra peynir.
Bunlar da elmalı ve e, evet vanilyalı bu şekilde her biri altı yüz elli milimlik, e, fiyatı yüz otuz beş liradan elli beş liraya düşmüş arkadaşlar.
Öyle bir şey olmamış. Hayır. Ama biliyorum diyor ki kayıp bundan aldım. Acaba bu bunun şeyi mi yok?
Bunlar yirmi beş T L ve üzeri indirimli ürünler.
Bu kiri peynir var ya.
Ve burada da şöyle e, diş macunları var.
Onun e, güzel bir şey iadesi var.
Diş eti bakımı Oral-B diş macunları. Bunlar da beş yüz milimlik.
Zeynep abla var mı?
Fiyatları ise bunlar da yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde seksen liradan otuz beş liraya düşmüş.
Bu peynir mi? Bu peynir mi diyorum? Bu peynir mi? O iade. Dur bakayım bunu deneyim hele oluyor mu?
Ve Sleepy ekstra ıslak havlular da indirimde.
Bak bu da kayıp bundan alınıyor.
Bunlar da üçlü olarak satılıyor. E, fiyatları yüz liradan kırk beş liraya düşmüş bu şekilde.
Ben hani sen alıyorsun, ben
Ve Colgate'in diş e, macunları da indirimde.
Evet. Barkod.
Bunlar da şu anda yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde doksan liradan kırk iki liraya düşmüş.
Bak barkoda basın, barkod yapılıyor.
Ve Colgate e, diş fırçaları var şu şekilde.
Bak barkod, tamam bak şimdi kaydet barkod.
Bunlar da iki adet var içinde, fiyatları bunlar da yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde yetmiş beş liradan kırk liraya düşmüş arkadaşlar.
İade yapılabilir ürün iması yapılmaz. Siz neredesiniz? Sergi Hanım.
Ve burada da Finish Quantum hepsi bir arada tabletler.
Allah için neredesin sen?
Bunlar da yirmi iki T L var.
La Hanım ne fenasınız.
E, yirmi iki tane adet var arkadaşlar.
Ben de geleceğim şimdi.
iki yüz liradan yüz on liraya düşmüş yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde.
Geleceğim. Bir şey diyeceğim, alın lütfen Allah için. Bu <laughs> iade
Mintax bulaşık e, deterjanı var. Şu şekilde bunlar da yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde kırk dört liradan otuz iki liraya düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Ve burada da şöyle Duru duş jelleri var. Bunlar da şu anda indirimde. Fiyatları ise yüz otuz liradan elli liraya düşmüş. Bunlar da yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde geçerli. altı yüz elli milimlik. Evet, burada da Soyos e, keratin şampuanlar var. üç farklı çeşit, e, evet üç farklı çeşidi var arkadaşlar bu şekilde. Bunlar e, şu anda indirimde. E, beş yüz milimlik yüz kırk liradan elli beş liraya düşmüş. Bunlar da yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde geçerli. Ve burada da şöyle Duru'nun e, sıvı sabunları var. E, şöyle farklı farklı çeşitleri var. Bunlar da şu anda indirimde yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde e, yetmiş liradan kırk liraya düşmüş. Bunlar da bir litrelik oluyor. Evet, burada da şöyle yumoşlar var arkadaşlar. Ee, şaka ayak yumoş. Bu da şu anda indirimde arkadaşlar. Ee, bir litrelik oluyor. Fiyatı seksen altı liradan e, elli liraya düşmüş. Bunlar da yirmi beş T L ve üzeri indirimli ürünler arasında. Ve burada da e, Elseve şampuanlar da indirimde arkadaşlar. E, bunlar da yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde yüz otuz üç liradan e, yetmiş beş liraya düşmüş. Evet, bunun da şöyle e, üç dört üç farklı çeşidi var. Şu şekilde bayağı e, çeşitleri var. dört farklı çeşidi var. E, bunlar da beş yüz elli cc çapında, milimlik pardon. Ve burada da şöyle e, tursiller var. Bunlar da e, Tursille İlak Bahçesi sıvı deterjanlar yüz altı liradan altmış altı liraya düşmüş. Bunlar da yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde. Domestos var. E, bu da Domestos yoğun çamaşır suları. E, bunlar da sekiz yüz on milimlik, fiyatı kırk üç liradan yirmi altı liraya düşmüş. Bu da yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde. Ve Cif krem de şu anda indirimde. Ee, şu şekilde bu da yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde seksen, e, seksen sekiz liradan elli üç liraya düşmüş. Bunlar da yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde arkadaşlar. Ve burada da şöyle e, Signal'ın diş macunları da indirimde. yüz yirmi beş liradan elli liraya düşmüş. Bunlar da yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde ve Signal'in çam-, e, diş macunları da indirimde arkadaşlar. E, bunlar da yüz elli liradan elli liraya düşmüş. Bunlar da yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde ve Fax çamaşır, e, bulaş, pardon, Bunlar da e, sıvı sabunlar. Fiyatları yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde otuz beş liradan yirmi iki liraya düşmüş. Evet arkadaşlar, burada Ülker Çokomel sade ve çilekli olanlar. Bunlar da şu anda indirimde. yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde seksen beş liradan elli liraya düşmüş. Ve Çamlıcalar da indirimde, sade ve portakallı. Bunlar da yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde doksan liradan elli lira ve at portakallısı da altmış beş liraya düşmüş bu şekilde. Evet, burada da e, buzlu çaylar var. Şu şekilde soğuk çaylar. E, karpuz, şeftali. Bunlar da dört adet var. Her biri bir litrelik. Bunlar da yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde seksen yedi lira elli kuruştan altmış liraya düşmüş. Ve Liptonlar var. Şu şekilde arkadaşlar. Bunlar da dört adet var. Her biri bir litrelik. Şeftalili fiyatı yetmiş altı lira elli kuruştan altmış liraya düşmüş. Ve Sprite'in e, gazlı içeceklerde indirimde dört adet, her biri bir litrelik. E, bunlar da doksan beş lira. E, yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde doksan beş lira yerine altmış beş liraya düşmüş. Evet, burada da Pınar markasının sütleri de indirimde. dört adet, her biri bir litrelik. Fiyatları bunlar da e, yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde yüz on üç liradan seksen dokuz liraya düşmüş arkadaşlar. Ve Ülker'in e, çikolataları var. Bunlar da şu anda indirimde, e, yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde yetmiş liradan kırk beş liraya düşmüş ve muzlu tadında olanı var arkadaşlar. E, bu şekilde bu da şu anda yetmiş beş T L, yetmiş T L'den kırk beş T L'ye düşmüş. Bu da yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde. Ve burada da şöyle Luca karamelize bisküvili kremalarda indirimde. Bunlar da yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde altmış beş liradan kırk beş liraya düşmüş. Ve burada da şöyle Pril e, soğuk suda etkili bulaşık sıvı sabunu, e, bulaşık deterjanı var arkadaşlar. Bu da yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde yetmiş yedi liradan kırk yedi liraya düşmüş bu şekilde. Ve Yumoş e, çamaşır. Ay, kendi kendime konuştum ya. Evet arkadaşlar, Yumoş deterjanlarda indirimde. yirmi, bunlar da yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde yüz on yedi liradan yetmiş liraya düşmüş. Evet arkadaşlar, burada da Nesquik mısır gevrekleri var. Ee, bunlar da dört yüz elli gramlık fiyatı. Bunlar da yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde yetmiş liradan kırk beş liraya düşmüş. Ve Fantalar da indirimde. Fanta portakal cam şişelerde, bunlar da altılı olarak satılıyor.
seksen dokuz lira elli kuruştan altmış liraya düşmüş. Bunlar da yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde indirimli arkadaşlar. Ve Pınar markasının da şöyle e, buzlu çayları da indirimde. Bunlar da on ikili olarak satılıyor. E, yüz yirmi liradan altmış dokuz liraya düşmüş. Bunlar da yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.